Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün e, biliyorsunuz Star hediyesini aç, e, e, efsanevi Star hediyesi açılımını attım. Bugün yanımda e, kuzenim Ecin ve Çınar var. Hoş geldiniz. Evet. Ecin ablası Çınar Velet beş yaşında. Neyse arkadaşlar, bugünün video bugünün konusu, bu videonun konusu ne diye soracaksınız. Çınar'ın Brav Bros Çınar, bu oyunun adı ne?
Braster.
Ne? Bir daha söyle.
Braster.
Evet, duyduğunuza göre Brawl Stars değil, Brawl Stars değil, Brawl Stars bu oyunun adı. Çınar'la bugün e, karakterlerin adını öğreniyoruz. Yani Çınar karakterlerin adını söyleyeceğiz kısaca.
Aslında hepimiz yanlış biliyorduk.
Evet, hepimiz yanlış biliyoruz. Çınar, bunun adı ne?
Shelly.
Evet, biraz bağırarak konuş.
Nita. Çıkın mı kız sıkıyı.
<laughs> Duyduğunuz göre burada çıkamak seksi.
Domuz adam.
Evet. <laughs> Arkadaşlar bunu bu söyle bir daha söyle.
Domuz adam. Domuz adam.
Evet, bunun adı domuz adam.
Zenci adam bunun ismi.
Silahlı adam.
Evet, silahlı adam.
Abdirimo.
Arkadaşlar, evet, bu arada Çınar'ın en iyi Bro, Brawl Stars'da en iyi oynadığı karakter El Primo.
Robot.
Robot. Nasıl bir robot?
Tavşanı seven bir tane robot.
Bin kere sorduk sana.
Poco.
Evet, bildi. Bazılarının adını
Steve kız.
Steve, evet, Steve kız.
Kö köpek. Bomba köpekli kız.
Bomba köpekli kız.
Ee, ketçapçı dayı.
<laughs> Ketçapçı dayı.
Robot. Suyun robotu.
Aferin.
Top havuzu robotu. Top robotu.
Futbol topu değil mi? Bu?
Tren robotu. Ee, Aşolop.
Aşlap.
Nasıl?
Yani şlap. Çınar bunun şarkısı ne?
Aşolop. Aşolop. Şolop. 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 Ha?
Yani şey arkadaşlar, biliyorsunuz şlap şlap. Brokoli biliyorsunuz yani.
Balon, bo, gördüğünde olan balonlu çocuk. Ee, ördek adam.
Aferin.
Pokok.
Bu kok mu? Çınar, bunun adı Upcrop değil mi?
Hayır. Upcrop.
Evet, Upcrop.
Tekerlekli robot.
Tekerlekli robot.
Frank.
Frank, evet. Can Frank ne yapıyor? Hayır, ne yapıyor yani? Hani adam diyor ya ona.
Ne diyor?
Hani yere vuruyor.
Frank sen deli misin? Ne yapıyorsun Frank? Orada kimse yok. Karıncaları mı vurmaya çalışıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bu. Bunun adını biliyorsun. Söylemiştim.
Kim?
Söyle adını.
Kim?
Kim? Adı ne?
Değil mi?
Nasıl bilmiyorum oğlum. Söyle.
Edgar. Edgar.
Aferin Edgar.
Paracı adam.
Çınar bunun adı şey değil mi dün demiştin? Para dağıtan, para satan, para dağıtan paracı adam.
Evet.
Evet.
Adı ne?
Paracı satan paracı adam.
Paracı satan paracı adam bu.
Hırs, hırsız Noel, Noel baba.
Hırsız Noel Baba. <laughs>
Hayır, hırsız Noel anneydi.
Çınar bunun adı ne?
Hırsız Noel anne.
Hırsız Noel anne. Noel dediğinde yani Noel anne bu.
Sigara içen adam.
Sigara içen adam. Arkadaşlar bunu biz Ecrin'le de sigara içene benzetiyoruz.
Bıyığından.
Çünkü e, bazı bıyık içen, işte bıyık ne? Ba- bazı sigara içen amcaların, yaşların bıyığı turuncu oluyor. Bunun adı ne?
Tilki kız. İki, iki robot arkadaş.
İki robot arkadaş.
Mortis.
Arkadaşlar benim bir tane hesabım var. Hani vermiştim ya. Dedim ona, tembihledim. E, elmasımı, elmasımı harcama, elmasımı harcama. Bundan gitmiş. E, sordum ona, sen mi aldın, sen mi aldın? Gitmiş bunu almış.
Biraz Mortis almışım.
Evet, sordum ona, ben almadım. Ben almadım, ben almadım diyor.
Bak hiç gücü de yok bunun.
Son tamam almadı. Ben belki bunu robot Mortis alacaktım. Ben almadım, ben almadım, ben almadım dedi. En son e, böyle bilmediği anda söyledim. Evet dedi. Niye aldın? Bir daha almak yok sana, tamam mı?
Hı.
Bir de gitti dün emzi almış. Bunun adı ne?
Sen dedin ama alıyor mu?
Ee, kız.
Ne kızı oğlum?
Robotlu kız.
Robotlu kız ne? Robot.
Değil o.
Sulu kımsa.
Sulu timsah.
Hani ağzından çıkartıyor. Işınlanan kız. Robotlu kız. Kedi. Ejderhalı adam. Bomba adam. Öyle şey değil mi? Ben, bana bomba adam açılacak.
Evet. Bu.
Silahlı adam.
Adam mı? Oğlum bu kız.
Şakı, şakalı kız.
Piper.
Aferin.
Ben gidip açayım. Ya da
Arkadaşlar sus. Ark e, Çınar bunun adı ne?
elinde süpürge olan anne.
Elinde süpürge olan anne.
Abla.
Abla.
Kardeş. Bu robot abi.
Robot abi.
Bu baba.
Baba mı?
Bu teyzesi.
<laughs>
Bu da nay babası.
Noel Baba bu.
Ya da dedesi.
Hayır oğlum bu Noel Baba ya.
Hayır. Dedesi.
Noel Baba, Noel Baba.
Hayır. Evet.
Noel Baba oğlum.
Ya tamam.
Noel Baba. Bu kim?
Anne.
Anne mi? Oğlum ne annesi? Kız genç yaşında anne mi olacak? Ne bunun adı? Her şey anne abla denilmez. Söyle adını hadi.
Yapayım.
Aprim.
Yapayım.
Aprim. Bu.
Herkesi döven adam.
Herkesi döven, herkesi döven adam.
Tilki kız.
Tilki kız.
Yani tilki anne.
Evet, bunun adı ne?
Patlamış mısır. Saçlara baksana.
Ne annesi oğlum, adam kızın sevgilisi diyor. Patlamış mısır bu değil mi? Evet. Bu?
Um, um,
Söyle hadi.
şi, şişman balık.
Şişman balık.
Ben bunu tanıyorum. Kız robot.
Kız robot mu? Adı ne?
Kız robot.
Oğlum hepsine kız robot dersen olmaz.
Kız robot işte.
Evet tamam. Bu.
Sivrisinek.
Aferin.
Kart, kağıt kız.
Kağıt kız. Kız. Bu.
Ben e, cin.
Şiş kapı.
Ne cini?
Cin.
Lamba cini.
Ben bu cin.
Bu.
Şiş, şişko penguen.
Şişko penguen.
Çiçek.
Çiçek robotu değil mi?
Hı hı. Annem Ay Baba'ya benziyor.
Bu öğretmen.
Öğretmen. Çocuk.
Çocuk mu?
Yani okula giden slime.
Hayır bu çocuk değil.
Hayır, slime bu, mavi slime.
Şu an bu slime değil mi?
Slime.
Öyle diyordun.
Do.
Dondurmacı.
Dondurmacı robot olacak.
As asker, asker köpek.
Evet.
Patlamış mısır yiyen çocuk.
Arkadaşlar evet geldik. Lan ne? Ver lan tableti. Gel. Bunun adı ne?
Uzaylı.
Uzaylı evet bu.
Uçan kız.
Evet.
Yani uçak kız.
Ne bileyim dayı.
Bu.
Baloncuk.
Oğlum bu şey değil mi?
Hayır.
Herkesi içen adam.
Yo.
Evet.
Evet öyle dedin ya.
Herkesi içen baloncuktu hatta.
Yo, balıkları içen bir tane robot.
Yo.
Balıkları içen ro- bir tane robot. Bu.
Götünü çek.
Asker adam.
Asker adam.
Görünmez adam.
Görünmez adam.
Karamel robot.
Kamera robot.
Cadı.
Aferin cadı.
Sosisli.
Şimdi bunun adı Baldibek değil mi?
Değil.
Bu Baldibek.
Evet Çınar bu baldı be.
Sosisliyor. Sosisliyor bu Baldibek.
Balıbek.
Aferin.
Trans, transfüren Joker.
Tren süren Joker.
Mert'in sevgilisi.
Ya ne alakalı?
Örümcek.
Ben bunu sevmiyorum bile. Örümcek.
Yani ne, ama bu şakadan bak yani bak. Yani bak şimdi. Bak deliye bak. Gördün mü?
Biliyoruz oğlum. Şak e, saçıyor bu.
Maymun.
Aferin bu.
Bu kim biliyor musun?
Çiçek kız.
Evet.
Bu.
Steve.
Evet bunun adı Steve. Bu.
Karga.
Karga karga.
Ama ben sana adını söylemiştim bunun.
Ya karga işte.
Karga karga götledi. Götümü açtım götledi.
Bu.
Görünmez şeker yiyen bir tane em, çocuk.
Bu.
Uyan çocuk.
Sümüklü çocuk.
Ne sümüğü lan?
Sümüğü var sensin o
Bu.
Ateş kız.
göt.
Bu.
Robot.
Ama ne robotu?
Parti robotu.
Parti robotu.
Bu.
Palanco.
Ve bu.
Herkesi kokutan çiçek.
Herkesi çirkin kokutan e, adam.
Çirkin adam.
Hatta şöyle de deriz, diyebiliriz. Ee, sulu dinozorun osuruğuna maruz kalan adam.
Hayır.
Ben öyle diyeceğim.
Hayır.
Bana. Çınar ne dediyse, Çınar ne dediyse olur. Evet arkadaşlar video bu kadar.
O zaman Çınar artık kız oluyor.
Video bu kadar. Abone olmayı unutmayın.
Gel bakayım. Ya gel. Heh, artık kız oldu.
Mert, Mert.
Hı.
Hani dinozor?
Dinozor var diye bende.
Hı hı.
Neyse arkadaşlar işte ee, bugün video bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ece'nin kanalına da abone olun. Adı Gacha, Ece'nin Gacha Life'cı. Evet hiç kimse sevmez gachaları. Ee, öyle işte. Keşke Çınar'ın da kanalı olsa.
Yok sadece gacha değil ki.
Öyle işte.
Sadece gacha değil, yalancı.
Biliyoruz eskiden gacha çekiyordu.
Mert.
Ee, öyle işte ve bu kadar.
Mert, ba Mert bana, bana da yükler misin ondan?
Ne diyorsun oğlum? Ne?
Anne siz video çekiyorsunuz ya, ben de istiyorum ondan.
Gacha Life mı?
Hı hı.
Oğlum var ya sen. Ne diyorum ama işte bu kadar ee, ya da abone olmayın, şaka şaka.
Bir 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 gör.
Ee, bu kadar. Bay bay.